Und nun, sehr verehrte Zuschauer, zu einer aktuellen Meldung. Die Türkei und die Bundesrepublik Deutschland vereinigen sich. Nähere Einzelheiten zu diesem unglaublichen Ereignis hat unser Korrespondent Taşkın Taspinar.
Hatta mıyım ben?
Was genau hat es mit dieser Nachricht auf sich?
Jürgencim, öncelikle televizyonun sesini biraz kısabilir misin be?
Wie, was?
<laughs> Şaka şaka, joke joke. Jürgencim, birleşme olayı şöyle. Türk Telekom Mobil'le Almanya'daki vatandaşlarımız hem Türkiye yurt içi fiyatları arayacak hem de Türkiye'deyken her yerle çok cazip fiyatlarla konuşacaklar. Aynı ülke gibi.
Inlandspreise?
Evet canım, aynen aynen.
Dann braucht man, wenn man in der Türkei oder in Deutschland ist, nur eine Karte.
Ayne Karte, aynen dedik ya işte, aynen karte.
Abi o zaman ben de geçerim bir operatöre ya.
Jürgen ne oldu oğlum, Türkçeyi söktün birden. Ha?
Tabii abi, böyle operatörü bulmuşum. Hala hala. Hadi abi, Jürgen kaçar. Ben Türk Telekom Mobil'e geçiyorum.
Bravo.
Allah'a ısmarladık abicim.
Güle güle Jürgenciğim, geç tabii, neticede Almanya'da yaşıyorsun. Evet, şimdi hava durumu: Berlin 22, Köln 24, Hannover 96.
Türk Telekom.